İnsan zihninin ve ruhunun derinliklerine yolculuk yapmadan, o merkezlere yaklaşmadan o hakikat problemleri çözülemez. Bu da ancak aşk denen e, halle mümkündür. E, bu aşk denen halle mümkündür diyenler bir yöntem geliştirmişler. Adeta yani e, kalbiyle felsefe, yani kalbiyle tefekkür. Kalbi tefekkür diyelim ama bu daha güzel. Kalbi tefekkür diye bir şey geliştirmişler. Nasılsa, nasıl yapıyorlarsa yapıyorlar. Bu kalbi tefekkürün sonunda o e, hakikate, marifete, hikmete ait bilgiler bir ilham şeklinde e, gönlüne doğuyor. O oraya gelmek için ne yapmak lazım hocam? on sene birinde ahyarda kalmak, yirmi sene ebrarda kalmak, otuz sene şutlarda kalmak gerekir. Yunus Emre'ye niye diyorlar ki Yunus Emre kırk sene dergaha odun taşımış da bir tane bile eğri odun getirmemiş? Bu macerayı anlatıyor. Yani bu iş uzun bir iştir. Ve de dürüstlükten ayrılmayı hiçbir şekilde kaldıramaz. Bak kırk sene odun taşımış, binlerce odun yani demektir bu. Ve içinde bir tane bile eğri yok. Bu onu anlatıyor yani. Bu yolun zorluğunu ve hassasiyetini anlatıyor. Ha, nimet külfet dengesi var alemde. O fedakarlığın karşısında da Cenab-ı Allah'tan cömerti var mı? O fedakarlığın karşısında da bu kimsenin erişemeyeceği bilgileri veriyor. Ve o bilgiler ilham şeklinde geliyor. Bunu söylüyor yani. Diyor ki o şekilde gelen bilgiler, yani gönle akseden o bilgiler, yani o bilgi dediğim hakikat, marifet, hikmet. Bunlar yani insan gerçeğine, eşya gerçeğine, alem gerçeğine uy- uyan ve onu tanımlayan bilgiler. Eğer gözde belirseydi, yani bu seviyeye her insan gelebilseydi, elini yüzünü yıkamayan niceleri Şeyh Zünnun'a dönerdi.